Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kabak yoğurtlaması tarifi vereceğim. Kabak yoğurtlamamızın tarifi, malzemelerimizi söyleyeyim ilk önce. Bir tane yeşil kabağımız, bu sizin kişi sayınıza göre değişebilir. Yoğurdumuz ve 2 diş de sarımsağımız. Tarifimize ilk önce kabağımızı soymakla başlıyoruz. Siz soyacak veyahut da bıçakla soyabilirsiniz. Kabağımızı bu şekilde soyacağız. Bütün kabuklarını soymamıza gerek yok. Ben kabağımı ortadan ikiye böldüm. Şimdi güzelce doğrayacağım. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Eğer kabağınız benimkisi gibi birazcık büyükse yuvarlak yuvarlak yerine ortadan ikiye bölüp yarım daire şeklinde doğrayabilirsiniz. Eğer kabağınız küçükse yuvarlak bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Bu şekilde doğrayacağız kabaklarımızı. Kabaklarımızı doğramaya devam ediyoruz. Kabağımızı doğrama işlemimiz bitti. Yaklaşık bu kadar kabağımız ortaya çıktı. Şimdi bunu güzelce kızgın yağda kızartacağız. Şimdi tavamızı ocağa aldık. Yağımızı ekleyeceğiz. Altını açacağız. Yağımız kızınca da kabaklarımızı güzelce kızartacağız yağımızı ekleyip. Yağı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yağımız artık kızdı. Kabaklarımızı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu aşamada birazcık da tuz ekleyeceğiz. Tuzumuzu da ekliyoruz. Ve tavamızın kapağını kapatıp kontrollü bir şekilde kızartacağız. Ara ara karıştırmamız gerekiyor. Kabaklarımı kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Kızaranların altlarını çeviriyorum. Kabaklarımız pişmek üzere. Birazdan kabaklarımızın altını kapatıp bir kevgir yardımıyla fazla yağını alıp yoğurtla buluşturacağız. Pişen kabaklarımızı bir kevgir yardımıyla tabağımıza alıyoruz. Geniş ve derin bir kaba yoğurdumuzu ekleyeceğiz. İlk önce bu kapta güzelce karıştıracağız kabağımızla birlikte. Daha sonra sunum tabağına alacağız. Bu kadar yoğurt şimdilik yeterli. Daha sonra gerek görürsem tekrardan yoğurt ekleyebilirim. Çırpıyorum yoğurdumu güzelce. Sarımsağımı da tuzla birlikte güzelce döveceğim. Sarımsağın miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 1-2 diş sarımsağı yeterli görüyorum. Sarımsaklı seviyorsanız daha fazla ya da az seviyorsanız daha az ya da hiç katmayabilirsiniz. Dövdüğüm sarımsağımı da yoğurdumla birleştirip güzelce çırpıyorum. Kabağımızı yoğurdumuza ekliyoruz. Eğer vaktiniz varsa soğuyunca ekleseniz daha iyi olur. Güzelce karıştırıyoruz.
Çok güzel bir meze olarak alacak sofralarımızda. Karışımımızı sunum tabağımıza ekliyoruz. Kabağımızın son hali bu şekilde olacak. Eğer isterseniz üzerine yağ kızdırıp pul biber serpebilirsiniz o şekilde. Biz o şekilde tercih etmiyoruz. Bu şekilde daha güzel oluyor bize göre. Hepinize afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim.